Çinliler değerli arkadaşlar 5000 yıldır enerji sistemlerini, çakraları, bu meridyenleri aktif olarak kullanıyorlar ve sağlık üzerindeki etkilerini de biliyorlar ve çok başarılı kullanıyorlar. EFT aslında Doğu'nun bu bilgileri ile Batı'nın analitik yaklaşımını aslında bir anlamda da kinesiyolojisinin birleştirilmesiyle ortaya çıkan bir teknik ve mühendis ve NLP uzmanı olan Gary Craig tarafından sentezlenmiş bir yöntem ve akupunktur ve akupresür gibi tekniklerin iğnesiz uygulanan halidir de denilebilir EFT için. Aynı enerji meridyenlerini kullanıyor EFT'de akupunktur ile, fakat o tedaviye çok benziyor, fakat iğne yok EFT'de, sadece vuruşlar kullanılıyor ve enerji bedeninde yapılan bir bilinçaltı temizleme çalışmasına da dönüşüyor.